Selam. Daha dün fotoğraflarına baktım biliyor musun? Oha dedim, ne kadar zayıfsın. Ne kadar mutlusun. Kimi zaman da ne kadar mutsuzsun. Aslında tam olarak ne yazmam gerektiğini bilmiyorum. Hayatının tadını çıkar diyeceğim ama beceremezsin. Yok okulu uzadı, yok para yetmiyor diye söylenip duruyorsun. Sen hep böylesin. Hiç değişmeyeceksin, üzgünüm. O anı yaşarken ondan keyif almak yerine eskiyi özleyeceksin. Sonra o an geçince o anı özleyeceksin. Yani hayatın hep eskiyi özlemekten ibaret bir pişmanlıklar silsilesi gibi olacak. iki bin on beşte de, iki bin yirmide de, eğer görebilirsen büyük ihtimalle iki bin yirmi beşte de. Çünkü senin olayın bu. Sen geçmişi özlemek için dünyaya gelmiş gibisin. Seni değiştirebilecek bir olay ya da bir kişi var mı bilmiyorum. Her şeye rağmen seni seviyorum. Ama başka türlü olsun ister miydin diye sorsalar evet diyebilirim. Öyle de karmaşık duygular içindeyim. beş sene sonra hala ne yapmak istediğini bilmiyor olacaksın. Buna alış. Bu arada geçen sene çektirdiğin tomografinin temiz olduğunu söyleyip seni geri gönderdiler ya. Temiz değil o. Beyninde tümör var. Başka bir doktora git, M R çeksinler. Görecekler. Erken müdahale edilirse yırtarsın belki. Yoksa sıçtın. Görüşmek üzere.